Herkese merhabalar, İsmim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in birinci Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bu hafta size doğru araç alım esnasındaki ne şekilde davranılması gerektiğine dair bilgiler aktaracağım ve çeşitli alıcı profillerinden bahsedeceğim. on farklı alıcı profilinden bahsedeceğim. Bunları iki bölüm halinde sizlere anlatacağım. İlk beş alıcı profili bu hafta anlatacağım. Sonra geri kalanı da diğer hafta izleyeceksiniz. Çünkü hepsini tek seferde yapmaya kalktığımda video çok uzun oldu. Eminim sıkılacaktınız. Daha önce de ben bu denemesi yapmıştım. otuz dakikaya geçiyor. Kısa kısa toplayacağım. Burada önemli olan şey alıcı profillerine hangisine uyumlusunuz ve bu profillerde nasıl davranırsınız, zarar edersiniz, nasıl davranırsınız, doğru karar alırsınız. Ben size bunları izah edeceğim. Bu hafta ilk beşi yayınlıyoruz. Haftaya da kalan beşi yayınlayacağız. Şimdi herkese iyi seyirler. Evet, on profile başlayalım. İlk profilimiz alıcılar yanlarına ekspertize gelirken tanıdıklarıyla gelen alıcılar. Yani bir tanıdığı oluyor. Kendisi arabadan anlamadığı için tanıdığına güvenerek geliyor. Bu e, tanıdıkla gelme olayı çok tehlikeli çünkü o tanıdığın ne kadar araçtan anladığını bilmiyorsunuz. Bir de e, siz ona bir ilgi, ihtimam gösterdiğiniz için daha fazla bir ekstra özgüven oluyor. Şöyle bir tezatlık var. Kişinin maddi olarak herhangi bir riski sıfır. Sizin alacağınız kararla alakalı kendine bağlayıcılığı sıfır. Ama e, karşısında sözü yüzde yüz dinlenecek böyle bir durum var. Denge, denge durumu farklılığı var. Mesela ekspertizlerle alakalı ekspertizin söylediği her söz ekspertizi bağlar. Çünkü karşısında bir rapor veriyor. Burada yüz ise bizim e, sorumluluğumuz, yüzde sözümüzün dinlenmesidir. Yani karşılıkları yüzde yüzdür oran, orantıya baktığın zaman bir şey söylersin. Söylediğin şeyin arkasında durursun. Bununla ilgili rapor verirsin. Yarın öbür gün bir hata olursa da bunun bedelini ödersin. Ekspertizin sorumluluğu, görevi budur. Ama öbür tarafta sadece bir enişte, bir amca, bir dayı bildiği kadarıyla kulaktan dolma bilgiyle ömrü hayatında araba tamir etmemiş, sanayide bulunmamış, araba tecrübe etmemiş, kendisi sayılı araba almış. İşte kulaktan dolma bilgiyle arabadan anlarım diye biraz daha arabadan anlayan kişi yanınıza geliyor. Siz hiç anlamıyorsunuz. Ya ilk arabanız ya da ikinci arabanız diyelim. Öyle biriyle geliyorsunuz. Bu tehlikeli bir durum. Çünkü e, anlama kat sayısı düşükse sizi yanlış yönlendirebiliyor. İki tane örnekle açıklayacağım durumu. Bir tanesi yıllar evvel başımıza gelen bir durum. Aracın önde şasileri hasarlıydı. E, şasisi hasarlı araba alınır alınmaz bu farklı bir konu. Bilerek almak var, bilmeyerek almak var. Şasilerin hasarlı olduğunu bilmeden değerini kafanızda belirleyerek arabaya biçtiğiniz bir değer üzerinden ekspertize giriyorsunuz ve burada öğreniyorsunuz. Araba aynı fiyata alınmaz. Bu doğal bir şey. Ya vazgeçersiniz aynı paraya çünkü hasarsız bir araba alabileceğiniz için ya da bununla ilgili indirim talep edersiniz. Örnek veriyorum. Yani rakamlara takılmayın. üç yüz altmış beş bin liradır araba. Ya ben üç yüz kırk bin liraya zaten e, şasisi hasarlı araba bulabiliyordum. Bunu niye alayım? üç yüz kırka verirsen alırım ya da almam. üç yüz altmış beşe zaten temizini alabiliyorum dersiniz. Konudan vazgeçersiniz ya da indirim talep edersiniz. Şimdi böyle bir e, olay yaşadık.
Bu alıcının tanıdığı geldi. Aracın altına baktı. Biz kendisine izah ettik. Dedi ki ya Samet bunu bir ton civata alıyorsun zaten. Bunlar önemli değil. Önden bir hafif tıklatmış dedi. E, şasisinde on beş santim doğrultma olan aracı ara, alınması yönünde e, alıcıyı teşvik etti. Bu birinci konu. İkinci konuda dün akşam başıma geldi. Akşam dokuz evde oturuyoruz. Telefonum çaldı. Beni bir tamirci arıyor. E, yani Allah'tan iyi niyetli konuşan bir arkadaşımız. Ya dedi ustacığım ben sizi tanırım. Sizin İzmir Oto Ekspertiz olarak üçüncü sanayide şubeniz var. Defalarca geldim gittim ama ben böyle bir şey görmedim. Bana böyle bir ayıp yapıldı dedi. Ay, ayıp, ayıp ettiniz dedi. Dedim ne oldu? Ya dedi ben falanca araba işte söyledi aracı. Bu arabanın amortisörlerini değiştirdim. Araç B M W ama siz amortisörler patlak diyorsunuz. Bana video video geldi bana. Videoda da şey diyorsunuz. Usta, ustan yalan söylüyor. Değiştirmemiş diyorsunuz. Beni yalancı durumuna nasıl düşürürsünüz diyor. Davasında konusunda sonuna kadar haklı. Ama en azından Allah'tan hani sinirlenmedi, bağırmadı, çağırmadı. Bunu bir sistem şeklinde anlattı. İyi ki de aramış bu arada. Aramayıp da ya bana bunlar bu şekilde davrandı deyip benim ticaretimin önünü kesebilirdi bundan sonra. Aradı, konuştuk. Dedim video var mı sende? Evet dedi, video var dedi. Araç sahibi bana attı videoyu dedi. İzle bak dedi. Bana yalancı diyorlardı. Ben videoyu izledim. Tabii videoda e, sadece konuşanın sesi çıkıyor. Konuşan kişi o aracı bakılırken ben de diğer şubeye uğramıştım. Hatta kaportasına ben bakmıştım. E, bakarken e, diğer kişi video çekmişti. Videoda konuşan kişi alıcının tanıdığı. Ben tabii hemen ustamıza döndüm. Dedim bu konuşan kişi bizim personelimiz değil. E, yanında birisi tanıdıkla geldi. Özür dilerim o zaman dedi. Konu kapandı. Ama biz burada kavga edebilirdik. Bu akşam olan bir konu. Gündüz olurdu. Tamircimiz dükkana gelirdi. E, ağız almadık sözler söyleyebilirdi. Bir kavga çıkar, tartışma konusu olur. Yani gereksiz yere tanıdıkla gelmeyin. E, tanıdığa güvenmeyin bu konuda, onu söyleyeyim. Çok iyi biliyorsanız ancak güvenirsiniz. Bu birinci konu. Tanıdıkla gelmenin handikapları. İkincisi hiç anlamamak. Hiç anlamayan insanın da e, yani hiç anlamıyor olabilirsiniz. Herkes arabada anlamak zorunda değil ama alacağınız marka modelle ilgili en azından bir ön araştırma yapın. Nasıl ön araştırma yaparsınız? Arabanın teknik özelliklerini öğrenirsiniz. Ne kadar yaktığını öğrenirsiniz. İşte bagaj hacminin ne kadar olduğunu öğrenirsiniz. Bu arabanın kronik problemlerini internette bulabilirsiniz. Hiç bulmuyorsanız birçoğunla ilgili ben zaten video çektim. YouTube'da beni izleyebilirsiniz. Ve farklı kanallarda bununla ilgili tamircilerin çektiği videolar var. Güzel bir şekilde şimdi e, birçok arkadaşımız video çekmeye başladı. Artı yönde bir harekettir bu. Sizler için faydalı bir harekettir. Bu Avrupa'da olan bir şey bize yeni yeni oluyor. Bunları izleyebilirsiniz. En azından e, not alarak gelirsiniz. Yani dersiniz ki ya bakın bu arabada işte örnek olsun söyleyeyim. İşte e, turboda yağlanma oluyormuş. İşte bu arabanın kronik zincir sorunu varmış. İşte bu arabada subap sorunu varmış. Onunla ilgili daha detaylı inceler misiniz diye gelebilirsiniz. Biz zaten onu bilmek zorunda değiliz. Biz de inceleriz. Evet bu arabalar doğru, böyle bir problem var. Söylüyoruz zaten, anlatıyoruz. İşte örnek olsun Volvo D ikinin e, D iki motor bir altı dizelin P S A grubu motorunun işte enjektörle ilgili kronik problem var. Mesela biz bunu biliyoruz. Size anlatırız bunu. Ama siz en azından bunu duyarak gelin. Bunu hiç yapmıyorsunuz. Balıklama arabanın rengini, modelini veya fiyatı uygun geldiği için dalıyorsunuz. Hiç anlamadığınız için de mesela arabada e, teknik bir takım aksaklıklar oluyor. Mesela yine aynı şekilde örnek vereyim. Arabanın şasileri doğrultulmuş. Aynı konudan gidelim. Ciddi bir kazası var arabanın. Ama bir yandan da turboda yağ terlemesi var.
Şeye takılıyor mesela hiç anlamadığı için kişi. Ya diyor tamam diyor şasi masi o bir şey değil, o masraf çıkarmaz bana. Kaza geçirmiş, herkes kaza geçirebilir diyor. Oraya takılmıyor, odaklanmıyor mesela. E, fiyat değeri etkileyen bir unsur olduğunu çünkü farkında değil, hiç anlamıyor arabadan. Ama diyor ki turboda yağ terlemesi var. Sürekli biz mesela hani anlaması için konuyu anlatıyoruz. Ya diyoruz bakın önden de kazası olsun. Ya onlar olmuştur, olabilir diyor. Kaza bu yapılabilir. Tamam o zaman okey. Yani bir yerden sonra artık daha fazla ısrarcı olmanın anlamı yok. Çünkü satıcı burada artık guard almaya başlıyor bize karşı. Tamam diyor adam bunu kabul etti. Daha hani defalarca aynı konu üzerinde durmanın bir anlamı yok diyor. Turboyu açıklayın diyor. Turbodaki basit yağ terlemesinden mesela araba kalıyor. Yani yanlış yere odaklanıyor. Tamam belki arabanın kalması doğru bir hareket, doğru karar aldı ama hani odaklandığı nokta şey, bu sefer adam tam şu satıcı şu modda oluyor. Ulan tam diyor satacaktık diyor. Şasilerinden anlamayan bir adam bulduk diyor. Turbo yağ terlemesini diyor. İzmir Ekspertiz söylüyor. Arabam satılma diyor. Bir daha o zaman işte ben o ekspertize araba götürmeyeyim. İşte bunlar her şeyi abartıyor gibi durum ortaya çıkıyor. Hayır, abartılan bir durum yok. Ee, burada alıcı anlamadığı için, bilmediği için turboda yağ terlemesi ne kadar da anlatsak dediği konu ya işte turbo bana neticede masraf açabilir, açacak, açtıydı, açıyordu derken hiç anlamadığı için burada yanlış bir karar alma veya işte e, yanlış bir açıklamayla kararını sonlandırma gibi bir e, durum ortaya çıkıyor. Bilmeyen ustaya güvenmek üçüncü maddemiz, bilmeyen ustaya, ilgilenmeyen ustaya güvenmek. Bu da ne? Biz arabayla ilgili burada çok titiz, çok detaylı bir açıklama ve e, inceleme yapıyoruz. Her şeyi yazıyoruz. Yani her parçaya bakıp her parçanın durumunu yazıyoruz. Olumlu olanlar mesela şanzıman kulağı değişmiş, işte örnek veriyorum Z-rotu değişmiş. Yapılanları da listeliyoruz. Ki e, ilerleyen zamanda ustanız veya işte güvenmediğiniz bir ustaya gidebilirsiniz. Tekrar aynı masraflar yapılmasın diye bakın arka amortisör değişmiş, bakın ön fren balatası değişmiş. Biz yapılan bakımları size sayıyoruz. İşte termostatı değişmiş. Bu kötü bir şey değil ama yapılanı bilin diye biz bunları sayıyoruz. Olanı olmayanı yazıyoruz. İyi bir liste veriyoruz. Yani bunu bir röntgen filmi gibi, bir kan tahlili gibi düşünebilirsiniz. Ama doğru doktor bunu kontrol etmedikten sonra, doğru bölüme gitmedikten sonra aldığınız test sonuçlarının herhangi bir size bir faydası olmaz. Veya doktora gidip de bununla ilgili bir tedavi sürecini başlatmadıktan sonra alınan e, tahlillerin herhangi bir size faydası olmaz. Burada bilmeyen ustaya veya vakti sınırlı ustaya gitmek. Arabada çok ciddi şeyler var. İlgilenmesi gereken bir ustaya ihtiyaç var. Mesela diyoruz ki daha öncesinde silindir kapak contası onarım görmüş. Fakat radyatördeki su, kalorifer peteklerindeki su tamamen boşaltılmadan üzerine su eklendiği için de silindir kapak contasında hala kaçak uyarısı verebiliyor. Bu da yanıltıcı bir detay. Biz bunun motorun yapıldığını gördüğümüz için insanları uyarıyoruz yanlış yönlendirmemek adına ve diyoruz ki su komple boşaltılsın. Burada iki seçenek var. İkisi birbirinden çok farklı sonuçlara sebep olur. Boşaltılsın, yeni su konsun. Araba on dakika geçsin, conta testini tekrarlayalım. Hatta biz bunu ücretsiz yapalım. Yeter ki doğru bilgi verelim. Tekrar gelin yapalım. Ama bunu yaptırın diyoruz. Orada e, ustaya gidiyor, bakıyor usta, dediğimizi yapmıyor. Ya bunun contası yanık değil, işte conta yanık olsa hortum şişer, suda basınç olur, köpük olur. Ya biz bunu biliyoruz. Ama ya silindir kapağın bir yerinde sızıntı varsa, uzun vade bu ortaya çıkacaksa, iki ayda, üç ayda çıkacak. Sen bunu biliyor musun? Hayır. Bilmeyen ustanın yüzeysel bilgi vermesi de sizi yanlış yönlendiriyor. Ya işte ya nereye gittiniz işte falanca ya zaten onlar atar tutar falan filan deyip de size e, arabayı aldırıp iki ay sonra, üç ay sonra sindir kapak yapıyorsunuz. Biz bunları nereden biliyoruz? Bize mahkeme evrakları ulaşıyor. Yani siz orada satıcıya dava açıyorsunuz. Çünkü biz işimizi yaptığımız için bize dava açamıyorsunuz. Bizim durumla alakalı bir sorumluluğumuz ortadan kalkıyor. Biz sizi sindir kapakla ilgili uyarmışız. Açıyorsunuz. İşte var önümüzde her hafta bir tane geliyor. Yani bir tane dosya her hafta mutlaka bize geliyor. İşte falanca arabayı satan işte Ahmet Tatlı, işte ondan şikayetçi olan, davacı olan Kıvanç Ekşi, işte falan filan böyle böyle bir durum olmuş. Araba yetmiş binde B M W bir altı işte e, P S A motor, arabada şu, şu sorunlar çıkmış. Bakıyoruz rapora, yani sorunları yazmışız. E ne oldu peki? İşte tamircisine gitmiş falan filan. Ondan sonra konu bizden çıkıyor. Bilmeyen ustaya da güvenmiyoruz veya bize vakit ayırmayacak ustayla da işimiz yok. İhtiyaçları tam belirlememek ayrı bir maddemiz. İhtiyaçları tam belirlememek ne? Yani kişi geliyor, bunu yaşadık biz. Mesela eşiyle geliyor. Her şey çok güzel. Araba boyasız. Ona göre zaten bütçe ayırmışlar. Bagajı açıyoruz, kontrol ediyoruz mesela. Aa diyor, bunun bagajı ne kadar küçükmüş eşi. Ya diyor biz çocuk var, bebek arabasını sığdıracağız. Nasıl olacak? E işte veya eşine diyor ki ya bunun arkasında tüp tankı var. Bu bagaj çok küçük. Sen bunu görmedin mi? Bu tarz enteresan şeylerle de karşılaştığımız oluyor. Veya arabayı e, örnek veriyorum bir dört on altı valve zannediyorlar veya işte aracı e, bir altı dizel yüz on beygir zannediyorlar. Araba işte e, doksan beygir, doksan beş beygir versiyonu ediyor. Biz yüz onluk diye geldik arabaya. Ya bunu ilk etapta sorsanız biz zaten size söyleriz hızlı bir şekilde. Arabanın ekspere girmesine gerek yok. Biz diyoruz ki evet araba doksanlık veya doksan beşlik yüz onluk değil bu araba veya yüz on beşlik değil diyoruz. Aa o zaman kalsın denilebiliyor. İhtiyaçları tam belirlemek, getirdikleri arabadan tam e, konuya hakim olmamakta ciddi problemlerden bir tanesi. Veya e, yılda on bin kilometreyi geçmeyecekler. Örnek veriyorum. İşte e, araba L P G'li olsun deniliyor. E şimdi çok az kilometre yapacaksınız. Arabada L P G'ye ihtiyaç yok. Zaten L P G zaman içerisinde motoru yoran ve bagajda yer kaplayan bir e, yapısı var. Dolayısıyla hani onun benzinli araç alması daha uygun. Diyoruz ki bagajınız evet küçük ama L P G evet bu alanda daraltıyor. E siz ne kadar yol yapacaksınız? E diyor biz ayda işte şu kadar, yılda bu kadar yaparız. E diyoruz hani L P G'ye gerek yok o zaman benzinli araba da tercih edebiliriz. Evet edebiliriz aslında diyor. Gibi bir durum ortaya çıkıyor. İhtiyaçları tam belirleyemedikleri için e, satıcıların çok vaktini alıyorlar bu tarz alıcılar. Çok ciddi vakit alıyorlar. Çünkü tam belirleyemişler. İstedikleri model o değil, donanım o değil, motor o değil veya kulaklarına bir şekilde çalınmış. İşte bu arabanın sen yüz on beş beygirini al, bunu işte atıyorum doksan beygiri tutulmuyor gibi durumlarda satıcıyı yoran, gereksiz eksperse masraf açtıran e, alıcıların baştan ihtiyaçlarını belirleyemediği durumlar. Bir de almaya kararlı gelen alıcılar var. Yani daha da arabadan dakika bir iniyor. Usta bu arabaya bakın, biz bu arabayı alacağız. Tabii ki alma niyetiyle geldiniz. Eksperse para verme amacınız bu ama hani bize neyi var neyi yok dökün, biz ona göre kararımızı verelim değil. Direkt olarak alacağız. Bu e, profil aracı almaya yemin etmiş profil. Yani bu arabada ne çıkarsa çıksın o arabayı alacak. Genellikle bu tarz arabalar işte Mercedes, B M W e, ve lüks segment veya işte modifikasyon, e, modifikasyon yapılmış Honda tarzı araçlarda E, sınırlı paralarla ama görünüm olarak biraz daha iddialı arabalara yönelen kişilerin tercih ettiği e, bir davranış stili. Çünkü o arabayı beğenmiş. Akşam onun hayaliyle yatmış. Onun pasta cilalı, işte ışık altında çekilmiş manzaralı fotoğrafını görmüş. Onunla yatmış, onunla kalkmış. Ne olursa olsun o arabayı alacak. Yani dış görüşünü alınıp o yüzden o adam <laughs> ister ki çok fazla bir şey o arabada çıkmasın. Çıksa da alacak. Böyle bir şey başımıza geldi. Ee, Diyarbakır'da görev yapan bir polis arkadaşımız İzmir'deki başka bir polis arkadaşının e, vasıtasıyla bize bir B M W getirdi. Araç inanılmaz şekilde yağ yakıyor. Yani motorda problem var. Defalarca anlattık. Yazdık. Yazmak zorundayız zaten. Bunu anlatmak zorundayız. Bu ekstra yapılan bir şey değil. Yeter ki anlamak istesin. Sonra bize arkadaşı geldi. Yönlendiren arkadaşı geldi. Abi ne diyorsun arabayı? Ya dedim ben anlattım arabayı. Problemler bu. Ama hala almayı düşünüyor kendisi. Ee, benim kullandığım bir tabir vardır. Noterin kapısına gidip yatamam diyorum. Araba buradan çıkmış Belkahve'de e, motor yatak sarmış. Yani o noktadaydı zaten söylemiştik. Buradan çıkıp yaklaşık bir on beş kilometre sonra ekspersten çıktıktan sonra yani arabayı almaya gitmişler falan filan. on on beş kilometre sonra araba yatak sarmış. Araba İzmir'de e, şey sanayi, üçüncü sanayi çektiler. Ben arabanın durumunu gördüm. Hatta merak ettim. Sordum. Komple motor yapılıyor. Yani bilinen bir gerçekti. Ama almayı yemin ettiği için o arabayı yapacak bir şey yok. E, dava da açamadı. Bilerek aldı falan. Bu tarz durumlarla karşılaşıyor. O yüzden almaya odaklanmayın. Yani önce bir görün, tartın, ekspertize gelme amacınız bir formalite olmasın. Ondan sonra ekspertizin raporunda alt metinleri arıyorsunuz. Bu benim çok başıma geliyor. İşte biz X ekspertize gittik, bize arabanın motor istediğini söylemedi. Bir bakıyorum rapora, tamam diyorum gönderi, dava açtım ben eksper abi sana danışalım. Her nedense de bizi başlarına geldikten sonra insanlar çok buluyor. Ben artık hani bunda bu da beni çok yormaya başladı. Gece on bir diyor ki üç kere conta testi yaptırıp gece on birde benim telefonum çalıyor. Yani e, nerede? İzmir'desin. Neden ben yapmadım? Yani üç kere yaptırmışsın, iki farklı ekspertiz merkezine gitmişsin. Neden bana gelmedin? Yani zaten bu conta testini Türkiye'ye tanıtan, bunun döneminde bayiliğini yapan, bunun ne şekilde kullanıldığını ve doğru bilgi verebilecek kişi benim. Bana ulaşmışsın ama işten geçmiş. Ya on birden sonra artık ben size helal isteyeyim, beni rahatsız etmeyin artık. Ben hani eskisi gibi bu konularda artık e, bir kendime ket vurmaya çalışıyorum. Tabii ki insanlara faydalı olmak çok güzel bir şey ama hani bunu da bir yerde artık aileyi e, rahatsız etmeyecek şekilde, evdeki iç yaşantıyı etkilemeyecek şekilde, eve iş taşımayacak şekilde yapmak gibi bir e, prensibim oluştu. Benimle alakalı olmayan işlerde artık e, cevap vermiyorum. Çünkü bu kötü niyetli kullanıldığına ben denk geldim. Ekspertiz arkadaş size bunu söylemedim diyorum. Sonra arkadaş bana sitem ediyor. Ya diyor Ufuk abi diyor niye bu şekilde yönlendirdin? Bir problem oldu. Sen burada adamın avukatlığını yapmışsın gibi. Burada sonra diyorsunuz ki çünkü ben İzmir Ekspertiz'e sordum veya Ufuk abiye sordum. Bak o senin için şöyle dedi böyle dedi gibi bizi kullanıyorsunuz. Biz de artık kendimizi kullandırmayacak. Hani iyi niyetliyiz ama kullandıracak boyutta da değiliz. O yüzden e, farklı ekspertizlerde yapılan işlemlerle alakalı ben avukatlı, avukatınız değilim, danışmanınız değilim. Bana geldiğinizde ben size doğru bilgi veririm ama geldiğiniz takdirde veririm. Başka yapılan işlerde lütfen artık bize bu şekilde başvurmayın. Yardımcı olmama kararını ben aldım. Çünkü kötü niyetli kullanılıyor.